Merhabalar. Bugün sizlere çiçekli hediye paketinin nasıl yapılacağını anlatmak istiyorum. Öncelikle elimde iki tane A dört kağıdının kare şeklinde kesilmiş iki tane kağıdım var. Birisi kapak kısmı olacağı için görüldüğü üzere daha büyük, diğeri bir santim mesafelerle daha küçük. Ben küçük kağıdımı almak istiyorum. Öncelikle kağıdımı şu şekilde katlıyorum. Bu şekilde de katlıyorum. Kat izleri oldukça önemli. Kutu şeklini vermemizde çizgiler belirleyici olacak. Şimdi kağıdımdaki şu şekilde yıldız olayını görmem gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra kağıdımı ters çeviriyorum. Bunu bu şekilde katlıyorum. Diğer kısımlar için de uyguluyorum. Kağıdım en son bu şekilde oldu. Tekrar şöyle kıvrım yerlerini belirlemek istiyorum. Evet. Daha önceden hazırladığım şu kağıdım üzerinde devam etmek istiyorum. Bu şekilde kıvırıyorum. Bunu da bu şekilde kıvırıyorum. Açıyorum. Aynı işlemi burada da devam ediyorum. Şimdi kutumun çoğu bitmiş durumda. Şu kısım kutumun tabanını oluşturacak. Şimdi kağıdımı açıp kutumun şeklini veriyorum. Şu kısmı şöyle şu şekilde içeri oluşturuyorum. Aynen şunu da şu şekilde yapıp şöyle bunu da bu şekilde oluşturuyorum. Evet, bu kadar arkadaşlar. Herhangi bir yapıştırıcı, zımba gibi bir alet kullanmadan kutumu yaptım. Daha önceden yapmış olduğum kutularım vardı. Bunu böyle yapabiliriz. Şimdi üst kısmındaki süsü nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum. Ee, kare şeklinde kestiğim A dört kağıdın alt kısmında şu şekilde paylar oluşuyor. Bunu ben yelpaze şeklinde ön arkaya katlayarak makas yardımıyla dört tane dış kısımdaki şeritleri kestim. Kesmiş olduğum şeridi şu şekilde şeritler elde ediyorum. Daha sonra buradan bunu yapıştırıyorum. Bu şekilde fiyonklar oluşturuyorum. Fiyonklardan yapmış olduğum dört tanesini dış kısım gelecek şekilde yapıştırıyorum. Küçüklerden de şu şekilde. Bunu da böyle aynen aynı işlemi devam ettiriyorum.
Bundan da dört tane yapıyorum. Üst üste koyduğumda bu şekilde şeklimi oluşturuyorum. Bu kadar arkadaşlar. Küçük bir parça da ortaya bırakırsanız o da hoş bir görüntü yapıyor. Umarım faydalı olabilmişimdir. Teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar.